Merhaba, bulaşık makinenin kapağı neden kapanmıyor? Gördüğünüz gibi bulaşık makinem dolu. Şu kenarlara önemli olan ilk önce şunların iyi girdiğini, yerleştiğini bir. İkincisi en önemli olan arka tarafa tabak, bir eşyanızın takılmadığını dikkat etmek. Onda da sıkıntı yoksa direkt sıkıntı şöyle gösteriyorum. Şurada bir klips var. Onun kırık olmadığına dikkat edin. Onda da bir sıkıntı yok. Ee, bu sebebi daha sonra eğer bunlara baktınız bunlarda sıkıntı yoksa sebebi şurada gördüğünüz gibi klips var. Dişlik var diyelim. O dişlikten dolayı. Şimdi bu dişliği tornavidayla içine takıp çekip çekmemiz de olabilir ama plastik parça olduğu için kırılma olasılığı var. Ne yapacağız? Fişimizi çekeceğiz ve bunu sökmeye başlayacağız. Buradaki cıvataları hepsini söküyoruz. Cıvataların hepsini söktük. Yuvasından çıkarıyoruz. Sıkıntılı bu. Şurası. Gördüğünüz gibi yuvaya girecek yeri burası. Burası gördüğünüz gibi böyle hareket etmesi lazım. Böyle hareket etmesi lazım. Ama bizimki hareket etmiyor. Bunun şu üstte geçmesi lazım. Bunu aynen bu şekilde tornavida yardımıyla bastırıyorum ve birazcık itiyorum. Girdi. Bakın olması gereken yer burası. Olması gereken yer burası. Şimdi videomuzu çekeceğim. Toplayacağım aynı şekilde makinayı.
Şunu da göstermek istiyorum. Şu dişleri görüyor musunuz? Bu dişler de çıkabilir, düğmeleriniz de çalışmıyor olabilir. Sebebi de bu. Diğer farklı. Mesela dijitaliniz çalışmıyor. Basıyorsunuz, basıyorsunuz, düğme şöyle göstereyim. Düğme çalışmıyor. Yani tık tık ses olmuyor. Bu şu klipslerden çıkma sebebi. Gördüğünüz gibi çok basit bir şey. Bunun için usta çağırmanıza da gerek yok. Aynı kapak kapanmama sebebinden <clears throat> özür dilerim. Kapak kapanmama sebebinden dolayı çağırmamıza gerek yok. Bu düğmeler çalışmıyorsa şu yuvalarından çıkmıştır. Onun için de gerek yok. Yani bunların basit tamirler demek istiyorum size. Gereksiz yere ustaya ücret vermenize gerek yok. Gördüğünüz gibi ben de bir ev hanımıyım. Bunu ben yapabiliyorsam evet sizler de çok güzel yapabilirsiniz. Evet, yuvasına taktım. Sizlere tavsiyem söktüğünüz makinenin sökerken resmini ya da videosunu çekin. Videosunu çektikten sonra en azından belki cıvata yerlerini, somon yerlerini, soketlerin olduğu yerleri karıştırmamış olursunuz. Çok zor bir şey değil. Evet. Şimdi bakıyoruz. Kapanıyor mu? Fazla baskı uygulamayacağım diğeri gibi. Gördünüz mü? Tek parmakla demin iki elle bastırarak şöyle yapıyordum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi tık. Hemen yerine oturdu. Düğmeleri söyledim demin açarken. Eğer düğmeleriniz basmıyorsa aynı şekilde e, söküyorsunuz. Oradaki gösterdiğim minik soketlerden dolayı kapanmıyor olabilir. E, bu dişliyi de gösterdiğim gibi hem su akıtıyor hem de açtığımızda e, şey yapmıyor. Hmm, çalışmasını durdurmuyor. Mesela normalde kapattık, açtık, hemen çalışması durması gerekiyor. Ama bu e, klips e, eğer ki girdiğinde ve tekrar çıktığında açtığımızda aynı şekilde devam ediyor. Normalde devam etmemesi gerekiyor. Yani kendini durdurması gerekiyor. Ya da buralardan su sızıyor. E, beni takip edin lütfen. E, videolarımı daha çok e,